Sevgili dostlar merhaba. Bugün 12 Nisan 2023 Çarşamba. Bu videomuzda sizlere yarma aşı tekniğiyle ters dut nasıl aşılanır onu anlatıp göstermek istiyorum. Ters dut dediğimiz genelde peyzaj çalışmalarında, bahçe süslemelerinde görsel amaçlı kullanılan bir dut çeşidi. Bu dut çeşidi yukarıdan aşağıya doğru dallarını sarkıyor. Bu yüzden de görsel amaçlı kullanılıyor. Bazı arkadaşlar ters dut deyince aşı kalemlerini ters aşılayınca ters dut oluyor zannediyor. Öyle bir şey yok. Ters dut dediğimiz ayrı bir dut çeşidi. O yüzden ben sizlere şimdi bu dut çeşidinin nasıl aşılandığını göstermek istiyorum. Öncelikle anacımızı şöyle yüksek bir noktadan kesiyoruz. Çünkü bu dut aşılarımız tuttuğunda dallar aşağıya doğru sarkacağı için yukarıdan yapmakta fayda var. Ben şu şekilde yukarıdan anacımızı kesiyorum. Anacımızı kestik. Şimdi aşı kalemlerini yerleştirme aşamasına geçeceğiz. Bu aşamaya geçmeden önce ben sizlere aşı kalemi nasıl hazırlanır onu göstermek istiyorum. Ben zaman kaybı olmasın diye aşı kalemlerini hazırlamıştım. Şöyle 20-25 santim uzunluğunda bir aşı kalemi. Bunlar ters duttan alınmış bir aşı kalemi. Bakın bu dudumuz, ben biraz aşı kalemlerini almakta geç kaldım. Uyanmaya yön tutmuş. Bu şekilde olunca tutma oranı düşük olur. Ben şansımı denemek için bu şekilde aşılayacağım. İnşallah tutar. Tutmama ihtimali de var. Şimdi aşı kalemini nasıl hazırlıyoruz? Öncelikle aşı kalemini uç kısmından yaklaşık 5-6 santim yukarıdan şu şekilde yontuyoruz. Bunu yontarken kalından inceye doğru yontuyoruz. Daha sonra bu yonttuğumuz kısmın arka kısmını, yani tam zıt tarafını aynı şekilde yontuyoruz. Burada kalından inceye doğru bir kabuk bırakıyoruz. Bu tarafta kabuk kalmıyor. Zaten yatay tuttuğumuz için bıçağı. Aşı kalemini bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Şimdi aşı kalemini yerleştireceğiz. Öncelikle yerleştirmeden önce anacımızı bıçakla şöyle ortadan ikiye yaracağız. Anacımızı yardık. Bakın gördüğünüz gibi ağacın öz suyu, yani dudun sütü diye tabir edilen sıvı çıktı. Genelde bu sıvı olduğunda aşı kalemini yakar tutmaz diye bahsedilir ama alakası yok. Zararı olur belki ama aşının tutmasını çok fazla engel değil. Şimdi tornavidayla yardığımız bölgeyi genişletip aşı kalemini yerleştiriyoruz.
Burada aşı kalemini yerleştirirken dikkat etmemiz gereken nokta şu: aşı kaleminin kabuğuyla anacımızın kabuğunu birbirine temas ettiriyoruz. Eğer bu teması sağlayamazsak aşımız tutmaz. O yüzden bunu çok dikkat ediyoruz. Aşı kaleminin kabuğuyla şu anacımızın kabuğunu birbirine temas ettiriyoruz. Bu çok önemli. Aşının tutması için en önemli nokta burası. Aşı kalemlerinin birisini yerleştirdik. Şimdi ben ikinci aşı kalemi yerleştirmek istiyorum. Biri tutmazsa biri tutsun mantığıyla biraz da işimizi garantiye almaya çalışıyoruz. Şu şekilde ikinci aşı kalemini de şuraya yerleştiriyorum. Bunu yerleştirirken diğer aşı kalemini oynatmıyoruz. Eğer yerine oynatırsak, kabukların temasını bozarsak aşımız tutmaz. O yüzden dikkatli bir şekilde bunu yerleştiriyorum. Yerleştirdik. Gördüğünüz gibi burada aşı kaleminin kabuğuyla anacımızın kabuğunu temas ettirdik. Bunu dikkat ediyoruz. Sevgili dostlar, aşı kalemlerini anacımıza yerleştirdik. Şimdi ben şu yarmış olduğumuz bölgeyi streç filmle kapatacağım. Bunu da aşı kalemlerimiz ve yardığımız bölge hava alıp nemini kaybetmesin diye yapıyorum. Bu normal marketlerde satılan bir streç film. Kullanışlı olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Uzundu, ikiye böldüm. Sizler de bu şekilde marketlerden temin edebilirsiniz. Şu şekilde sarıyorum kolayca. Streç filmle sardıktan sonra yine ben bu bölgeyi poşet takıp içini toprakla dolduracağım. Bu işlemi az önce bahsettiğim gibi aşı kalemleri hava alıp nemini kaybetmesin diye yapıyorum. Ayrıca aşı kalemlerini sıcaktan ve soğuktan toprak yardımıyla korumuş oluyorum. Böylece bir kendimce önlem alıyorum. Bu işlem için şöyle bir fide poşeti kullanıyorum ben. Alt kısmını kesiyorum. Şöyle. Daha sonra buraya takıp iple sıkıca bağlıyorum. İple bağladıktan sonra bulunduğumuz bölgeden içini toprakla dolduruyoruz. Poşetimizin içini toprakla doldurduk. Böylece aşı yapım işlemini tamamlamış olduk. Eğer bu poşetin şu alt kısmında delik yoksa delebilirsiniz. Yağmur suları tahliye olsun diye. Eğer toprak çok çamurlu ve uzun süre nemli olursa aşı kalemlerine zarar verebilir. Bu nedenle şu alt kısımlarından delik açabilirsiniz. Benim delik olduğu için zaten ben açmadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler videoyu izlemeye devam edin. Şimdi bu aşının sonucunu görebilirsiniz.
Sevgili dostlar merhaba. Bugün 26 Kasım 2023 Pazar. Bugün buraya 2023 ilkbaharında yapmış olduğumuz ters dut aşısının son durumunu görmek için geldik. Bu ağacımızın bir dalına ters dut aşısı yapmıştık. Bakalım sonuç nasıl, hep beraber izleyip görelim. Şimdi öncelikle şu kenarlardan çıkan sürgünleri temizleyerek başlıyorum işi. Görüldüğü gibi arkadaşlar aşımız tutmuş. Biz bunu iki tane kalem aşılamıştık. Şu şekilde bakın, ters dut aşı kaleminden çıkan sürgün bu şekilde ters bir şekilde aşağıya doğru boy vermiş. Diğer aşımız da şu şekilde tutmuş. Onun sürgünü de burada. Videoda izlemiş olduğunuz gibi biz bu dut ağacımıza iki kalem aşılamıştık. İkisi de tutmuş şu şekilde. Bu aşımızdan da güzel bir sonuç elde etmiş olduk. Sevgili dostlar, ben sizlere bu videomda ters dut aşısı nasıl yapılır onu anlatıp göstermeye çalıştım. Sizler de doğru zamanda uygun aşı kalemi ve biraz dikkat sayesinde bu şekilde aşı yapıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.